Merhaba değerli izleyenler, ben Mehmet Tabak. Milas'ta Yatağan Bulvarı üzerinde ofis kavşağı olarak bilinen yerdeyiz. Hemen görüyorsunuz, Yatağan'dan gelen araçlar hızlı geliyorlar. Yokuş aşağı devam ettikleri için ve burada şu anda görüş açısında sıkıntı var. Refüj içerisindeki otlar nedeniyle sürücüler şikayetçi, ihbar hattımıza ulaştılar ve dönüşlerde sıkıntı yaşıyoruz dediler. İleriyi göremiyoruz, yukarıdan da araçlar hızlı geliyorlar. Kaza tehlikesi meydana geliyor dediler. Ayrıca havaların da ısındığını, yine herhangi bir kıvılcımda yangın da çıkabileceğini belirttiler. O yüzden bu konuda acilen çözüm bekliyorlar. Görüyorsunuz bakın, aşağıdan binek bir otomobil seviyesine geldiğiniz zaman ne yazık ki Yatağan'dan Milas yönüne gelen araçlar gözükmüyor Yatağan Bulvarı'nda ofis kavşağının olduğu yerde. Allah korusun herhangi bir tehlike yaşanabilir. O nedenle de vatandaşlar bu konuda acilen yardım bekliyorlar ve bu otlarla ilgili çözüm bulunmasını istiyorlar. Yine aynı şekilde aşağı tarafta da benzer durumlar söz konusu. Kavşakta yine ofis kavşağının olduğu yerde Yatağan Bulvarı'nda refüj üstündeki otlar oldukça uzamış durumda ve bu sürücüleri zaman zaman zor anlar yaşatıyor. O nedenle de bu konuda acilen çözüm bekliyorlar değerli izleyenler. Söylemiş olduğumuz gibi Yatağan Bulvarı'ndayız, ofis kavşağındayız. Sürücüler Yatağan Bulvarı'nda, özellikle Yatağan Milas yolunda gelen araçların hızlı geldiğini ve ofis kavşağında binek araçların görüş açısının engellendiğini ve bu nedenle sıkıntı yaşadıklarını belirtiyorlar ve bu konuda acilen çözüm bekliyorlar.